Yaptım yayın.
Bak şu anda yayına geçti. Gitti. Bak şu anda canlı yayında zaten. Şu anda yayında Veysel Demiral. Açık bakın. Veysel Demiral yayında.
Hani yok.
Ya bilgisayarda görüyorum zaten. Gördünüz mü? Canlı yayında. Zıplıyoruz mu? Halay mı çekeceğiz? Ne çekeceğiz?
Ben niye görmüyorum?
Nasıl görmüyorsun abi? Al işte. Veysel Demiral diye.
Ben de görmüyorum abi mesela.
beş abonem var sayfada.
Ben şimdi abone oldum sana.
beş abonem var.
Aha.
sekiz abonem var be.
O değil oğlum ya. O Veysel değil lan.
Ha şuna gireceğiz ya.
Ona gir.
Bir dakika.
Bak şu anda canlı yayın oluyor zaten.
Ha okey. Biz yanlış Veysel'e girmişiz ki abi.
Gördünüz mü? Var yani.
Tamam aynen var. Doğru.
Yani canlı yayın var.
Aynen bir on saniye.
Bir yedi sekiz saniye gecikmeli gelir zaten. Onda da sıkıntı yok.
Tamam hoca normal uygulayacak.
Ha, aynen başlayacak hoca. Hoca başlamadan beş saniye önce girersin.
Ha, tamam.
Sen yayına girersin. Hocaya okey dersin. Sonra hoca başlar. Hoca bitirince de bitirirsin. Doğru mu? İlker bitirmek için de abi gelme.
Biraz düşüyor kalite ama.
Bitir
Yok abi ben şu an gittim ya. Bak bir şey oldu.
O bağlantıdan kaynak.
Yo, yayın devam ediyor. Yayın devam ediyor burada bak. Akıyor.
Yok yayın akıyor da şey pikselleşmeye başladı.
Biz burada görüyoruz. Bak abi telefonu biraz tutuyor. Arkadaşlar buraya ışık bulabilir miyiz?
Işık mı?
Spot ışık. Aha.
Yok.
Bizde olabilir belki. Şimdi pazartesi olmasa da çarşamba günü spot ışık vardır buraya, tamam mı?
Hmm.
Direkt oraya ışık verirsin.
Bunu biraz daha ışığın altına çeksek ama bu sefer de kapı görünüyor.
Aynen. Ya bak yayın burada gidiyor.
Aynen tamam.
Tamam.
Şurada bir bak.
Abi yayından çık.